Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Dün akşam bir sürprizimiz de bu morkaraman oldu. Fıstık gibi bir tane doğurmuş. Maşallahı var. Yerim onu yerim. Ama boynuzlu bir de. Hadi. Evet. Bizim hediyemiz, sabahki hediyemiz bu oldu. Ya. Ne oldu? Bak başını oraya koydu. Görüyorsunuz. Bu sefer de çıkamıyor. Ne oldu? Evet. Şimdi bunu buradan çıkartmam gerekiyor. Hadi yürü. Bir daha öyle yerlere girme. Hayvan oğlu hayvan. Keçi oğlu keçi. Sabahın saat 6'sı arkadaşlar. Aşırı derece şey düşmüş, çiğ düşmüş. Öyle böyle değil. Hayvanlar o yüzden yerinde duramıyor. Önüne yem koydum. De bir 8-9'a kadar bıraktım ama pişman oldum. İşte dedim yem verdim. Saat 8-9'a kadar iş kalsınlar. Yemini yesinler. Ondan sonra ben çıkartırım. Hayvancılık bunu gerektiriyor arkadaşlar. <clears throat> Daha körpe dün akşam doğmuş. Hadi yürü. Hatta ben onu da yanıma alayım. Onunla birlikte yolculuk yapayım. Şu onu da yanıma aldım. Kalbi öyle bir atıyor ki küt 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 diye. Burada burada sen oğlum burada. Brr, brr, brr. Hadi aşkım. Onunla birlikte biz gideceğiz. Ne oldu? Brr, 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 brr. Hadi git. Anne seni belki çağırıyor. Brr, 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 brr. Brr. Gidip annesine verelim, yazıktır. Anne sonra sıkıntı çıkarmasın bize. Brr, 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 brr. Gel.
Hadi. Hadi hadi. Hadi yürü yürü. Yürü. Ne oldu? Kucağı sevdin mi? Hı? Anası da bayağı acıkmış. Ben de nerimi alıp gidiyorum. Anneye vermiyoruz. Var mı ötesi? Şu anası gelsin yavrusunu alsın. Bakalım anası gelir. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Hele bakalım annesi yavrusuna gidecek mi? Hiç. Maalesef annesi yavrusuna gitmedi. Yavrusunun ihalesi yine bana kaldı. Ben gidip kaldıracağım. Ne oldu? Anan seni almadı mı? Ha? Gel bakalım. Biz gidelim. <clears throat> Ama sen de niye geldin? Sana dedim evde kal, anana da dedim, siz kalmadınız. Demedim mi? E valla dedim.
Psst. Hadi bakalım şunu indirelim bakalım anası gelip alacak mı? Bu ortaya indirdik. Hiç. Hiç hiç. Hadi. Hiç. Yerde yem var hadi. Üf, anası bir türlü yavrusunu bulamadı. Yavrunun hala sert bana kaldı. Evet. Hey! Evet arkadaşlar. Yavaş gidiyoruz. Nero geliyor ama başka bir koyunla geliyor. Lan Nero'dur dişi de onu da bilmiyorum ama. Hey! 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 Hey, hey! Nasıl bir ses lan? Yavaş yavaş ahıra gidiyoruz. Hey, hey! Yavaş yavaş gidiyor çünkü hayvan durmuyor. Hey! Bu şekilde arkadaşlar. Aha gidiyoruz.
Yeni doğanımız burada. Annesi zannediyor, peşinden gidiyor. Bu sabah 50 kilo yem vermişim onlara. Şu anda yemliklerde. Onlara büyük bir sürpriz yapacağım. Hadi bakalım ne olacak. Evet, evet. Hadi. Vallahi var hiç köpek gibi durmuyor ha. Hepsinin önünde yani diğerlerinin. Maşallah kuzucuğuma. Bu şekilde. Evet dostlar, videomuzu burada sonlandıracağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Güzellik ve sağlıkla kalın. Allah'a emanet.